Quantum PC'den hepinize sevgiler, selamlar dostlarım. Kanalımızda uzun zamandan sonra ilk defa bir fiziksel ürün incelemesi ve test videosuyla karşınızda olacağız. Konuğumuz ve videomuzun kahramanı HP markasının son dönemde adını sıkça söz ettiren taşınabilir bilgisayarlar, laptoplar sektöründe çokça ismini duyduğumuz Victus serisinden DDR5 sistemli yeni nesil AMD Ryzen işlemcinin de son nesillerinden 7. nesil işlemcili ve Nvidia'nın RTX 4000, yani son nesil ekran kartı, 4050 ekran kartlı bir laptop olacak. Kutu açılışımız, fiziksel incelememiz ve ardından da test videolarımızda bitireceğiz videomuzu inşallah. Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. Evet dostlarım, şimdi hızlı bir şekilde kutu açılışımızı yapalım. Kutu içinde kutu olacak zaten, bu pazarlama firmasından aldığımız bir ürün. Dışında bir tane koruyucu kutu koymuşlar. İçerisinde laptopun kendi kutusu da var zaten. Onları hızlı bir şekilde açalım. Cihazımızı çıkartalım. Kutu içeriklerine bakalım ve sonrasında da test videolarına geçeceğiz. Evet, aynen gördüğünüz gibi kutunun içerisinde laptopun da kendi kutusu var. Şimdi kutumuzu çıkartıyoruz. Sade bir kutu anlayışı var. Yanılmıyorsam <clears throat> geri dönüştürebilir malzemeden kullanmaya çalışmışlar. Çevre dostu. Şu kartonlar hep gördüğünüz gibi çevre dostu bir malzemeden üretilmiş. Şimdi cihazımız burada. Cihazımıza bakacağız. Onu şöyle bir önce kenara alayım. Kutu içeriğinde ne var ona bir bakalım arkadaşlar. Şöyle alayım cihazı. Sonrasında da hemen cihazımızı açıp inceleyeceğiz. Evet. Epey heybetli bir adaptörü gelmiş. Kutu içerisinde başka hiçbir şeysi yok. Bunu da şöyle alalım.
Dostlarım, cihazı hiç açmadık. İş arkadaşım Samet Bey için aldık bu cihazı. İlk defa bugün açıyorum. Aslında Cuma günü gelmişti ama hatta Perşembe günü gelmişti ama vaktim olmadı, açamadım. Şimdi içerisinden gördüğünüz gibi şu şekilde bir kısa, hemen hemen ne kadar diyeyim, 1 metre var mıdır? Prize bağlayacağımız bir, evet, 1 metre yakın, 90 santim 80 santim bir kablosu ve bunun asıl bağlı olacağı adaptörü bulunuyor. Adaptörümüz kaç wattlık diye bakıyorum. O 230 wattlık adaptörümüz. Çok güçlü bir adaptör. Çünkü oyuncu laptopu diye geçiyor bu laptoplar. Biliyorsunuz oyuncu laptoplarında hiçbir zaman yani uzun süreli kullanımlarda bataryasız, yani <clears throat> adaptörsüz kullanım tavsiye edilmez. Çünkü bileşenlerin tam güç alması lazım oyunlarda performansı vermesi için. Bize zaten onu oyun test kısmında zaten söyleyeceğiz. O yüzden güçlü bir adaptör koymuşlar. 230 wattlık adaptörümüz de bizim bu işimizi gayet rahat görecektir. Şimdi bunları da kenara alalım arkadaşlar ve laptopumuzu getirelim. Böyle bir çıkartalım yavaşça, dikkatlice. Aslında bu tür cihazları açıp kontrol ederken özellikle koruyucu bir eldiven giymek, statik bir eldiven giymek gerekiyor. Bazen elimizde, ayağımızda olan statik elektrikler cihaza zarar verebiliyor. Ama şu anda zaten biz açmayacağız, hemen şey yapmayacağız. Kurulum aşamasından sonra kontrole geçeceğiz. Şu an fiziksel incelemesini yapıyoruz ki bayağı güzel arkadaşlar, dostlar. Hakikaten Victus serisiyle HP ya bu işi çözmüş yani. Bakın, en sevdiğim özelliklerden bir tanesini ben size söyleyeyim. Bak, mekanik diğer özelliklerine geçmeden önce şu kamerayı görüyor musunuz? Kameranın burada mesela kapatma şeyi var. Hop, kapandı. Hani son dönemde bir ara dendi ya, ya kameradan bizi izliyorlar falan filan. Online bağlı olan bütün bilgisayarlarda gerçekten dilenirse bilgisayar ele geçirilip bu tür cihazların kameralarından kişilerin kişisel bilgilerine ulaşılabiliyor. Şimdi klavye tasarımına baktığımızda gayet ergonomik, ciklet klavye dediğimiz düşük profilli güzel bir klavye var. Basış hissiyatı çok güzel. Tam boy Q, Türkçe Q veri, Türkçe bir klavye. Artı fonksiyon tuşları da üstte. Bu klavyede bir artı özellik vardı. Fn tuşuyla da galiba şu Fn F3 müydü falan, onunla ilgili böyle bir şey vardı. Onu açıp yine göstereceğiz. Klavyenin aydınlatması da var. Touchpad'i oldukça büyük, yeterli boyda ve basış hissiyatı da fena değil. Şimdi portlarından biraz bahsedelim arkadaşlar. Şöyle yan tarafa çevirdiğimde bu tarafta neyimiz var? LAN kablo bağlantımız var. Kablolu internet bağlantımız var. Bir adet USB 3.0 bağlantımız var. Bir tane de 3.5 milimlik jack çıkışımız var. Bu tarafta USB Type-C girişimiz ve USB 2.0 yanılmıyorsam bunlarda. İki tane de USB 2.0 bağlantılarımız var. Bir tane de HDMI çıkış konmuş. Şurada da tabii ki de elektrik kablo girişi. Arka tarafında herhangi bir şey yok. Bu tarafta sadece hava giriş çıkış menfezleri, alt taraftan da hava alış aldığı menfezleri var. Şimdi HP'nin bu tasarımı gerçekten son dönemde hakikaten çok beğenilen bir tasarım. Kullananlar da çok beğeniyor. Fiziksel olarak bence yani 10 üzerinden 9, 9.5'u çok rahat hak eder. Plastik bir malzeme üretilmiş, metal değil. Bakın bunu metal olarak algılamayın. Ki fiyat performans bir ürün incelediğimizi düşünürsek, yani bunu metal yaptığınız zaman en az üzerine 3 lira 5 lira daha fazladan koyacak. Gerek var mı? Bence gerek yok. Çünkü plastik kalitesi oldukça iyi. Çerçevesi gayet ince ve gayet şık duruyor. Şimdi arkadaşlar fiziksel incelememizi bitirdik. Bundan sonra ben direkt Windows kurulumunu yapacağım. Windows kurulumunu yaptıktan sonra testlere geçeceğim. Çünkü Windows kurulumu ayrıyeten bir video olacak. Windows 11 kuracağız. Ondan dolayı da bilgisayarımızın performansını tam alabilmek için DDR5 sistemde Windows 11 tabii ki zorunlu. Onu da ayrıyeten bir video olarak size yayınlayacağım. Dilerseniz kurulum yapalım ve test videolarına geçelim. Evet dostlar, test videolarımıza başladık. İlk oyunumuz Blizzard oyunlarından bir tanesi olan ve ücretsiz, Blizzard'ın ücretsiz olarak MMORPG tarzında bizlere oynama imkanı verdiği Diablo Immortal oyunu olacak. Şimdi siz sol üst köşeden biraz FPS'leri, sıcaklıkları takip edin. Ben de oyunda birazcık şöyle hafif bir takılayım. Sonra sırayla diğer oyunlarımıza geçeceğiz. Evet. Bu oyunda rol yapma oyunu, karakter geliştirme oyunu biliyorsunuz. Karakterinizi oyunun hikayesine göre oynayıp geliştirebiliyorsunuz. Ücretsiz bir oyun. Yani normalde Blizzard'ın biliyorsunuz World of Warcraft diye bir oyun daha var. Meşhur. O oyun da ücretli. Ana serverları ücretli. Battle.net'ten indirdiğiniz serverlar ücretli. Ama bu oyun ücretsiz. Bunu ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şöyle de bir oyunun oynanış grafiğini de göstereyim ben size. Joystick'le çok rahat oynanıyor bu arada. Yani bayağı aslında çok hantal bir oyun değil. Aksiyonlu bir oyun. Yani mekanlar, objeler, grafiksel tasarımlar oldukça iyi.
Ya bu konuda size hakikaten tavsiye edebileceğim bir oyun. En azından bu türde MMORPG tarzında, rol yapma oyunlar tarzında size tavsiye edebileceğim bir oyun diyebilirim. Kameramızın açısı değişti. Şimdi arkadaşlar bu testimizi burada bitiriyoruz. Şimdi sırada FPS oyun testlerimiz başlayacak. CSGO, PUBG ve Warzone yetişirse onu da indiriyorum şu anda ama Warzone'da yetişirse onu da ekleyeceğim. Ardından bir iki tane de yine bu şekilde kaliteli yüksek grafik gereksinimi isteyen oyunlardan da ekleyeceğim testlerimize ve testleri bitireceğim. Evet arkadaşlar, ikinci oyun testimiz CSGO'dan. Şimdi bir botlarla böyle hazırlık maçı atıyorum. Zaten siz sol üst köşede FPS ayarlarını ve diğer bütün kriter değerlerini görüyorsunuz. Botlar da fena vuruyor ha. Vay canına. Botlar indirdi beni. <laughs> Şimdi bu ayarları göstereceğim ama ayarları göstermeden önce şöyle hemen size nereden bakacağız? Önce oyundan çıkmamız lazım ama dur bakalım. Ha, şuradaydı. Bütün FPS oyunlarında CSGO'cuların yaptığı gibi 1080p ayar ve düşük ayarlarda, en düşük ayarda oynuyoruz. Dostlar. Bir bakalım bakalım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Epeydir de CSGO oynamıyorum ha. Özlemişim. Moving here, moving here. Emmoğlu. Neredesin? Var mı kimse? Yoktur. Oyundaki akıcılık gayet güzel. Yani laptop diye demiyorum. Sanki masaüstü gibi çalışıyor. Aşırı bir fan sesi yok. Bilgisayarın güncellemeleri tamam. Bütün güncellemelerini yaptım. Windows 11'de yanılmıyorsam son sürüm Windows 11 kullanıyorduk. Yüklemiştim.
DPI'de bir sıkıntı var sanki ya, DPI ayarında. Oh, indirdiler. Çat. Evet arkadaşlar, CSGO testimize burada bu şekilde sona eriyor. İçinde RTX 4050 ekran kartı olan cihazımız bu oyunda da sorunsuz bir şekilde, akıcı bir şekilde oyunumuzu oynatıyor. Diğer bir teste geçelim. Evet, bir sonraki oyun testimizde arkadaşlar Dota 2'den, her ne kadar da ben beceremesem de oynamayı biraz.
We ride.
Bu Age of Warcraft karışımı bir oyun olmuş.
Let's go.
Warcraft'ın bu eski klasik Warcraft klasik oyunları vardı.
On the prowl.
Onların tarzına benzer bir oyun olmuş. Dota eski bir oyun galiba. Steam'de ücretsiz sunulan oyunlardan bir tanesi.
I'm not ready.
İşte ama şu anda tabii ki
I'm done being merciful. I would water the trees with their entrails.
bu tarz seven oyunlar arkadaşlar için de güzel bir oyun diyebilirim.
Selene would smile on
116 FPS gibi FPS'imiz var. Oyun ayarlarına hiç dokunmadım ama oyun ayarları yanılmıyorsam yüksek ayarlarda olması lazım.
you. Won't escape.
Biraz da bunda takılalım. Sonra bir sonraki oyunumuza geçelim arkadaşlar. Yorumlara yazın.
On the
Bu tarz oyunları sevenler arkadaşlar varsa. Şu an bu oyunda mesela çok serin çalışıyor bilgisayar. Hem çok zorlanmıyor. Hem grafiksel olarak güzel bir grafikleri var.
I'm under attack.
Hem de
By starlight.
güzel iş çıkartıyor diyebilirim.
Illuminate.
Evet, zafer de kazanmışız. Bir sonraki teste geçelim arkadaşlar.
Night silver.
Arkadaşlar bir sonraki oyun testimiz
All the more reason for a purge.
Ubisoft'un ilk piyasaya sürdüğünde bayağı sansasyon yapan ve bayağı bir böyle GTA'cıları da hatta böyle kızdıran bir oyun.
Plans together.
Çünkü GTA tarzında çok oyun benzer bir yanları var. Ama GTA'dan farklı olan çok daha değişik böyle fonksiyonlar olan bir oyun. Benim de aslında hoşuma giden bir oyun. Watch Dogs 2. Çok güzel bir oyun. Şimdi Watch Dogs 2'nin GTA'ya benzer tarafı. Bunlar da yine böyle araba kaçırma, kuçurma, bilmem ne bileyim aksiyon maksiyon bayağı böyle değişik değişik özellikleri var. Karakter modellemeleri olsun, mekan modellemeleri olsun, grafikleri de çok yüksek bir oyun zaten. Oyun ayarlarımıza şöyle bir bakalım. Grafik ayarlarımıza. Setting'den. Neredeydi bu?
Video quality very high olarak almış. Bunun daha üstü var mı bilmiyorum. Evet. Şu an 130'larda FPS alıyorum. Ultra'yı alayım. Bakalım Ultra'da nasıl bir değer alacak. Yani gerçekten çok güzel grafikleri var arkadaşlar. Evet. Etkisiz hale getirdik. Güzel. Şimdi bu oyunu da bitirelim arkadaşlar. Çünkü bu oyun bayağı uzun. İçerikten ibaret. Komple oynamanın bir anlamı yok. Bir sonraki oyun testimize geçelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Son oyun test videomuz Call of Duty Warzone. Oyunda bir kasmalar var ya, anlayamadım. Sanırım oyunun shader'larını tam yükleyemedi. Bu oyunda böyle bir bazen oyunu tam yüklemedikten sonra sıkıntı oluyor.
Targets are up. Go take them down.
Ama şu anda 1080p yüksek ayarlarda
Enemies are dropping into the area. Watch the sky. Secure the supply boxes.
mı 90 110 FPS falan alıyor.
Locations are marked on your tac map.
Şöyle biraz gezelim bakalım. Çatışmalara falan gireriz.
Supply box secured. Two to go.
Of.
Two supply boxes secured. One remaining.
Şu anlık performansı oldukça güzel. Evet.
All supply boxes secure. Contract complete.
Warzone'da özlemişim ben ya. Ben bu oyunların hepsini özlemişim arkadaş. <laughs> Uf, makineye bak. Oyunun grafikleri ne kontrol edelim şöyle bir isterseniz. Bakalım grafiklerini kaç düzeyde, hangi düzeyde?
Gas is inbound.
Kalite high. Evet. Gayet güzel. High. Yüksek ayarlarda. Aynen yüksek ayarlarda. Bir yerden bir kim sıktı lan göremiyorum. Sağdan geliyor. Ha, sen misin?
<clears throat> Give me money, go buy lobby.
Gel bak.
Your squad made it to the safe zone.
Bebeğim. Oo.
Gidelim.
No gaming life. Guys.
Ses var. Oo. Oo. Neyse. Testimizi burada bitirelim. Ya bu kadar korkak mı olur bir insan ya? Dibimden vurmuş. Dostlar, testi bitiriyorum. Evet arkadaşlar, testlerimizin sonuna geldik. HP Victus bilgisayarımızı RTX 4050 ekran kartlı, Ryzen 7 7840 HS işlemcili ve 1 TB M.2 SSD'li son model DDR5 bir laptopumuzu 4-5 tane 6 tane kalbur üstü güzel bir oyunda, yani güçlü oyunlarda test ettik. Ve benim kanaatimce de bu testlerin hepsinden alnının akıyla çıktı bilgisayarımız. 30-32 bin TL bandındaki bir laptop için düşündüğümüzde yani gayet güzel işler çıkartıyor. Hem oyun hem ofis uygulamaları hem de render ve iş odaklı düşündüğümüzde, yani ofisten dışında iş odaklı düşündüğümüzde de güzel işler çıkartacak gibi gözüküyor. Almak isteyen arkadaşlar olursa ve aklına takılan sorular olursa bana yorumlar kısmında iletmeyi unutmayın. Ayrıca bilgisayarın detaylı bazı özelliklerini de yine videonun bazı kısımlarında size tekrar aktaracağım. Aklınıza takılan bütün soruları yorumlarda bana iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için de abone olup videolarımızı paylaşabilirsiniz. Sevgi ve saygılarımla hoşça kalın.